Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bomba gibi bir kutu açılımı hazırladım. Ee, hızlıca açmaya başlayalım. İlk önce arkadaşlar dilimi şu dil yapıyorum. Hızlıca yapayım arkadaşlar. Tamam dedik. Supercell. Gördüğünüz gibi dil gerçekten çok garip bir dil. Ve evet. Savaş kutumuzdan başlayalım. Bundan bir şey çıkmadı. Şuradan yirmi altımız, elmasımızı alalım. elli tane oldu. Bakalım büyük kutumuzdan altmış bir yazdı, verecek mi? Vermedi. Savaş kutumuzdan vermedi. Büyük kutusundan da vermezse vermedi. <laughs> Taktik işe yaramadı. Bo'yu alalım. Tek çıkan karakter Bo oldu arkadaşlar. O zaman onun yerine sevineyim. Oha, Bo çıktı. <laughs> Öyle demem gerekiyor sanırım. Çünkü karakter çıkar diye düşünmüştüm. Sabahtan beri şuradan kutu biriktiriyorum. <laughs> Bu ne biçim bir şey? Ciddi misin? Bir tek Bo çıktı. O Bo da zaten kupa yolu ödülü. Bu arada arkadaşlar kulübümüze şöyle göstereyim. Kulübümüzün, kulübümüzün adı Mortingen. Mortingen Straßen, Morty sevenler mezarcı tayfa diye bir şey. E, Mortingen kulübüne gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Cidden e, çok güzel bir kulüp. E, şu anda şimdilik altı kişilik altı kişi var ama elli üç bin beş altı yüz elli var. E, yani elli üç bin altı yüz elli kupamız. E, kulüp kodumuz iki P V Q P R Y iki G. Zaten burada yazıyor. E, oradan kulübümüze gelebilirsiniz arkadaşlar. E, şöyle arkadaşlar okuyayım. E, burada kurallar var. Ku-, kurallar, kurallara uyun, küfürlü konuşmayın ve başkan yardımcısı olmayı istemeyin. E, bir de arkadaşlar kulübü dağıtmayın. Zaten baş, e, yetkiniz olmazsa dağıtamazsınız. E, onun dışında e, burada konuştuk. Böyle bayağı bir kişi gelme isteği attı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kodelandi. Herkes. Dilimizde Türkçe yapalım. Zaten boş yere uğraştık. Arkadaşlar cidden sabahtan beri kupa kasıyorum ve bir tane karakter çıktı. O da bu zaten kupa yolu ödülü. En azından kutuların bir tanesinden çıksaydı keşke. Hiç çıkmadı ama. Ee, Üzüldüm yani. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, bu kadardı. Kanalıma e, abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir gün içinde dört video attım. Hmm, sadece <laughs> bir videoda karakter çıktı. Ama o da zaten güzel bir karakterdi. Piper'dı. Bu arada arkadaşlar bir sürü hesabım var biliyorum. Bu arkadaşlar üç bin yetmiş sekizlik benim benim telefonum. Bu e, şeylik olan şu on iki bin yüz kırk yedilik bu hesap ise benim e, şey hesabım. E, kend, kendi hesabım yani annemin telefonundaki hesap. Bu arada arkadaşlar bayağı bir karakterim yirmi bir rütbe. Gördüğünüz gibi. E, ve arkadaşlar Kupa Ligi'nin bitmesine de beş gün kaldı. beş gün sonra Kupa Ligi videosu çekeceğim inşallah. Öyleyse görüşürüz. Bay bay.